Tabii bu projelerin çoğunu bilmiyorsunuz. Belediye gelen arkadaşlarımıza bunları anlatıyoruz, bunları bunları yapıyoruz ama Başkan Bey neden bunları sürekli anlatmıyorsunuz? İşte bugüne nasipmiş, bunları anlatıyoruz.
Özer Olgun Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantının son bölümünde Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, bundan sonra kalan görev süresi boyunca gerçekleştirmeyi planladıkları projelerini anlattı.
Yapacak olduklarımızla ilgili sizlere arkamda görünen nikah, düğün
Bilgilendirme toplantısında üç yıl boyunca yapılan çalışmaların yer aldığı video gösteriminin ardından yapılması planlanan projelerin yer aldığı video gösterimi sırasında konuşan Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, bundan sonra yapacak olduğu çalışmaları aktardı.
tamamlandı, ruhsatı alındı, statikler tamam. Sonra burayla ihaleye çıkacağız. Bunu arkadaşlar bu ekonomik krizde belediyenin bunu yap işlet devret gibi e, bir girişimciyi vermeyi düşünüyoruz ki nikah ve düğün salonunu Fethiye Belediyesi işletmek kaydıyla. Geçelim arkadaşlar. Şimdi bu Koca Çalış projesi, biraz önce sizlere ifade ettiğim gibi Koca Çalış bölgesinde on bin metrekare alan üzerinde oturacak. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ihalesine girdik ve şu an itibariyle Fethiye Belediyesi'nde yapımına başladık. Haziran, bu Haziran'ın otuzunda sizlerin hizmetinize sunuyoruz. Geçelim. Burası kamulaştırdığımız bir alan. Burası yirmi milyon değerindeki bir arazi ve bunu kamulaştırdık, projelendirdik. Önümüzdeki günlerde ruhsatını alaraktan bu dönem gençlik merkezi olarak gençlerimizin hizmetine sunmak istiyoruz. Burası da arkadaşlar Karagözler bölgesinde Gençlik ve Spor Merkezi. Bunu da mutlaka yapacağız. O bölgede kürek takımımızın da konuşlandığı bir alan burası. Bütün gençlerimizin sportif aktivitelerini ve sosyal alanlarını oluşturacağımız bir alan. Bunu bir yıl içerisinde hayata geçirip gençlerimizin hizmetine sunacağız. Burası Karagözler'de Aşıklar Tepesi denen bir bölge. Bölge bizim beş buçuk dönüm beş bin beş yüz metrekare bir arazimiz var. Bu bölgede de sizler için seyir terasları yapmak istiyoruz. Burasını üç yıldır istiyorum. Göcek Sahil Bandı, Muçev'de şu an itibariyle Çevre Şehircilik Bakanlığı'na defaten gittim. yirmi yedi defa gittim ve yirmi yedi defa istedim. Ve bize bir türlü C H P'li bir belediye vermediler burayı. Kendileri yapmak istediler. Bu gördüğünüz projeyi sayısallarıyla birlikte biz teknik ekibimizle birlikte hazırladık. Bakanlığa ilettik. Önümüzdeki süreç içerisinde Muçev ve Çevre Şehircilik Bakanlığı bu projeyi uygulayacaklarını söylediler. Bu dönem içerisinde de yaparlarsa Göcek ve Fethiye halkının hizmetine sunacağız.
Burası devam ediyor. Bir buçuk ay içerisinde. Burası Mado'nun olduğu yer arkadaşlar. Çalış bölgesinde Fethiye, mülkiyeti Fethiye Belediyesi'ne ait olan çok atıl durumdaki bir yerdi. Bunu da önümüzdeki bir buçuk iki ay içerisinde sizlerin hizmetinize sunuyoruz. Bunu da kendi imkanlarımızla biliyorsunuz çok çalışkan bir ekibimiz var. Yeni bir marangozhane kurduk ve oradaki ekibimizle, çalışan arkadaşlarımızla birlikte kendi imkanlarımızla nasıl bundan önceki plajlarımızı yaptıysak, birçok Bariyoçok Parkı'nı gerçekleştirdiysek, arkadaşlarımızla birlikte burayı da bir yıl içerisinde en azından iki bin yirmi üç yılında hayata geçiriyoruz. Burası Üzümlü'de Muğla Büyükşehir Belediye'mizle birlikte burası arkadaşlar Üzüm Mamulleri Fabrikası. Burada sirke üreteceğiz, şarap üreteceğiz. İhaleye çıktık on bir Nisan itibariyle iki gün önce sizlere söyledim. Maalesef giren olmadı. Günün şartlarında her gün yeni bir zam, her gün güncelleme yaptıkları için tekrar ihaleye çıkacağız. Giren olmazsa davet usulü pazarlıkla iki bin yirmi iki yılında burayı bitireceğiz ve iki bin yirmi iki yılı sonunda da Muğla Büyükşehir Belediye'miz iç ünitesini yapacak. Dış ünitesi fabrikası bize ait, kooperatiflerimizle birlikte orada üretmiş olduğumuz ürünleri tescilleterekten bir marka haline getireceğiz. Burası Mustafa Kemal Bulvarı, Devlet Hastanesi ve Adliye'nin önü. Bu bölgeyle ilgili yıllara sarı ihalemizi yapmıştık. Bu bölgede bütün altyapı çalışmalarımızı, suyla ilgili çalışmaları başlattık. Önümüzdeki günlerde AYDEM telekomünikasyon şirketleriyle birlikte çalışma yaparaktan bu yıl sizin hizmetinize bu şekilde üç boyutları bunlar bu şekilde hizmetinize sunacağız. Burası mülkiyeti bize ait olan Kayaköy'de bir tarihi eser burası. Ee, Anıtlar Kurulu ve Valilikle yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde YİKOP'tan bizlere hibe vereceklerini ve akabinde de yüzde yetmiş yetmiş beşine kadar hibe alıyoruz. Üzerine biz tamamlayacağız. Bunu bir yıl içerisinde hizmete sunaraktan küçük bir müze gibi olacak. Oradaki değerleri burada sergileyeceğiz arkadaşlar. Kesik Kapı yine sizler biliyorsunuz bizim emlak vergilerimizden sokak iyileştirilmesi ve bu tür tarihi yerlerin restorasyonu için paralar kesilir. Buradan da taleplerimiz oldu. En azından Kesik Kapı'nın bir mahallesinin restorasyonunu YİKAP üzerinden yapıp diğer mahalleleri de projelendirip Fethiye Belediyesi kendi mülkiyetiyle yapacak. Evet, burası da Karaçufa Parkımız ve taziye alanımız. Bunu projelendirdik. iki bin yirmi üç yılında bunu yapıp hayata geçiriyoruz.
Biliyorsunuz ikinci kapalı pazar yerimizi yapmıştık. Birincisini Göcek'te, ikincisini de pazar yeri mahallemizde kendi elektriğini üreten bir pazar yeri yapmıştık. Üçüncüsünü de iki bin yirmi üç yılında projelendiriyoruz, ruhsatlandırıp iki bin yirmi üç yılında ihaleye çıkacağız. Foça Mahallesi'nde hayata geçireceğiz. Bu da Hıdırlık Parkı. Bunun da projeleri bitti arkadaşlar. Bunu da iki bin yirmi üç yılında ihale edip hay-, hayata geçireceğiz. Burası üç yıldır tahsis istiyoruz. Yani istismara uğrayan çocuklarımıza sahip çıkabilmek adına çocuk izleme merkezi yapıp Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na devretmek istiyoruz. Ama maalesef yer tahsisiyle ilgili üç yıldır bir aşama alamadık ve sosyal sorumluluk bir projesi olmasına rağmen yer tahsisini bize vermediler ve bunu hayata geçiremiyoruz. Burası barınak arkadaşlar. Barınakla ilgili tahsis işlemleri tamamlandı. Daha önce de biz işletiyorduk. Tahsis süresi bitmişti. Orman Bakanlığı'ndan tahsisini aldık ve burayla ilgili proje aşaması, projelendirmemiz bitti. Yapım aşamasına geçtik. İki ay sonra bunu bu şekilde o bölgedeki hayvanseverlerimizin hizmetine sunuyoruz. Bunlar sosyal tesisler. Bazı bölgelerde daha önce yine beş altı tane mahallede sosyal tesis yapmak istiyorduk. Gökçevacık gibi, Gökben gibi, Çamköy gibi. Maalesef o bölgede eski terk edilmiş okulları talep ettik. O talepler doğrultusunda yeni projelerle hayata geçirip oradaki sosyal aktivitelere, oradaki insanlara katabilmek adına e, bu projeleri çoktan hayata geçirecektik. Ama maalesef e, arkadaşlar bunların da tahsislerini alamadık. Vermediler bize. Bu da çiftlik bölgesinde bir halk evi talebi vardı. iki bin yirmi üç yılında bunu da hayata geçireceğiz. Bu galiba Babataşı Parkı. Onunla ilgili de projemiz bitti. Üç boyutusunu koymamış galiba arkadaşlar. Onu da önümüzdeki süreç içerisinde bu iki bin yirmi üç yılında veya yirmi iki bu yılın sonunda ihale edip hayata geçireceğiz. Burası yine Esenköy bölgesinde bir alan. O bölgedeki sosyal tesis ve düğün salonunun önünde boş bir arazi var. Hazineye ait bir arazi. Biz talep ettik. Tahsis verirlerse Esenköy'de güzel bir modern bir kapalı pazar yeri yapacağız.
Bu L E D aydınlatmalar arkadaşlar, bu yıl itibariyle, bugün itibariyle İller Bankası'ndan gelen payımız da bizim sokak aydınlatmaları için tam dört yüz bin lira kesildi. Bizler bütün bölgemizde, Fethiye'mizin bütün bölgesinde bu şekilde dekoratif ve L E D aydınlatmalarla şehrimizi donataraktan yüzde otuz bir tasarruf sağlamak istiyoruz. Bu iki milyon euroluk, otuz iki milyonluk bir proje bütün mahallelerde yapacağız. Belediyenin cebinden para çıkmayacak çünkü yüzde otuz tasarruf sağladığı için kendi kendine otuz yıllık bir kredi bu, kendi kendine ödeyecek. Evet, bu çok önemli bir proje. Burada biliyorsunuz sizler de son günlerde gübre fiyatları uçtu, beş katına altı katına çıktı. Bizler de kendi gübremizi kendim üretmek adına beş yüz bin liralık hibe makineler aldık. Belediyeden bir lira çıkmadı. Bu sürece başladık. Bu yıl kompost üretim, gübre üretim tesisini kuruyoruz. Yeşil alanlarımızda belediyenin birçok alanında kendi gübremizi üreterekten e, bir kuruşluk bir harcama yapmayacağız. Fazlasını da ihtiyaçlı çiftçilerimize dağıtacağız arkadaşlar. Burası sol tarafta gördüğünüz Yergüzler'de bir mesire alanı. Büyükşehir buraya ihaleye çıktı. Yergüzler Caddesi de e, Foça bölgesinde arkadaşlar, bilirsiniz. E, bunu ihaleye çıktı ama maalesef ihaleye katılan yine olmadı. Çünkü günlük fiyat oynamalar olduğu için Büyükşehir önümüzdeki günlerde davet usulü pazarlıkla burayı ihale edecek. iki bin yirmi iki yılında da buranın tamamlanmış olacak ve sizlerin hizmetinizde olacak. Bu geri dönüşüm merkezi, atık getirme merkezi, atık getirme merkezi ile ilgili de çalışmalarımız başladı. Bakanlığın talimatları doğrultusunda bunları bütün belediyelerin yapması gerekiyor. Biz de Çevre Kontrol Müdürlüğümüzle birlikte bu çalışmalara başladık. En kısa süreçte bu dönem bunu hayata geçireceğiz ve sizlerin hizmetinize sunacağız. Bizden bu kadar. <laughs>